Herkese kocaman iyi öğlenler diyeceğim arkadaşlar. Çünkü saatimiz şu an on iki buçuk bire geliyor. Ben on bir buçuğa kadar knockout uyudum. Çünkü gece uyuyamadım maalesef. Neyse henüz kahvaltı yapmadık. Eşim evde çalışıyor bildiğiniz gibi. Kahve yaptım ona. Kahve istedi benden. O tabii ki de erken ayaklandı ve bizim için taratatam ekmek falan aldı geldi. Şimdi ben hemen kahvaltı hazırlama, hazırlamanı, hazırlama <laughs> bölümüne geçiyorum. Daha sonra tekrar bir yerlerden bir şekilde görüşürüz. Şöyle kısaca bir açılış yapmak için kamera karşısına çıktım. Neyse şimdi kaçtım. Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Size neler yaptığımı anlatsam var ya gülmekten ölürsünüz, can sıkıntısından. Kendimi bugün bir tuhaf hissediyorum nedense. Aslında her şey kahvaltıdan <laughs> sonra oldu. Yemeği yedikten sonra oldu her şey. Dedim ki bir gideyim de dedim şu öteki takma kirpikleri falan bir takayım deneyeyim dedim. Biraz kendime şey yapayım dedim. Vakit ayırayım dedim. Allah'ım yaptım yaptım hepsini yani baştan aşağı. Sonra kendimi daha da iğrenç hissettim. Sinirlendim, çıkarttım gittim. Elimi yüzümü tekrardan yıkadım. Saçımı fönleyecektim, onu da yapmadım. Şu an kendime çok sinirliyim. Hani bir demiştim ya insan kendisini sevmez, iğreniyor diye, iğrendiği dönemler oluyor. Ben bugün öyle hissediyorum işte kendimi maalesef. Neyse arkadaşlar kısa bir kola molası veriyorum. Ben sonra tekrardan bir yerlerde bir şekilde görüşürüz. İnşallah şu psikolojiden bir an evvel çıkarım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an saatimiz beşe geliyor. Ben biraz önce evi biraz toparladım. Mutfağı topladım. Bulaşıklarımı falan yıkadım. Henüz daha süpürge falan yapmadım. Yapmak istemiyorum bugün. Canım istemiyor. Böyle sallana sallana. <laughs> Dün de böyleydim hatırladığım kadarıyla. Evet dün de böyleydim, bugün de böyleyim. Bazen bana böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Ya şimdi her gün her gün her gün her gün aynı evin içinde aynı şey aynı şey, insan sıkılıyor gerçekten ister istemez. Malum temiz havaya da çıkmıyoruz hiç. E zaten yarın sokağa çıkma yasağı var, hafta sonu hiçbir zaman çıkmıyoruz. En son ne zaman çıkmıştım? Geçen hafta çıkmıştım. Bir hafta oldu. Öyle işte. Oturuyorum, eşim çalışıyor, çocuklar içeride video seyrediyor, sesi geliyordur zaten. Birazdan yemek memek işine girişeceğim. Fazla bir şey yapmıyorum aslında, öyle yani çekecek bir şey olmadığı için şu an çekmiyorum da. Yani hep aynı şey, hep aynı şeyi de çekmek istemiyorum. Yani sadece kısa kısa özet vermek için kamera karşısına geçiyorum. Bu aralar böyle. Ama sonra eşimle güzel videolar çıkıyor ortaya. Bugün nasıl bir şey çıkar hiçbir fikrim yok. Planlı değil çünkü, plansız. Bakalım onun modu benim modum bizi nereye getirecek, nasıl bir şey çıkacak ortaya. Neyse arkadaşlar fazla da konuşmak istemiyorum. Kolum ağrıdı yine böyle tutmaktan. Kendinize çok iyi bakın.
Ee, ileriki vlogda görüşene dek Allah'a emanet olun. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine mutfaktan açılış yaptım. Neden? Çünkü yemek yapıyorum. Ne yapacağım? Şu nuggetsları kızartacağım. Dünden makarna ve çorba vardı. Onları da yapacağım. Böyle ortaya karışık bir şeyler yani. Üzerimi de değiştirdim çünkü üşüdüm. Hava serinledi. Bugün güneşliydi. İçerisi sıcaktı ama şimdi içime bir üşüme girdi. Ben de gittim kazağımı giydim. Öyle işte yemekle uğraşıyorum arkadaşlar. Çocuklara çorba ısıtacağım, makarna ısıtacağım. Bir de nuggets falan, yoğurt, moğurt, tava, tava yoğurdu almış dün eşim, kaymaklı tava yoğurdu. Ondan falan tüketiriz diye düşündüm. Yağım ısınsın, içine ilave edeceğim. Şu anlık bizde durumlar böyle. Birazdan tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemekleri ocağa koydum. Şimdi hemencecik kendime şuraya yer ayarlayayım. Şunu şöyle kenara alayım şu şekilde. Allah korusun bir şey falan olduğunda elimize takılıp dökülmesin. Ona çok dikkat ederim her zaman. Şuna da bir kapak alayım. Çünkü ilk koyuyorken maalesef acayip bir sıçrama oluyor. Evet, bu sıçramadı. Hah, kızarıyor. Belki hepsini yaparım. Zaten çok bir şey değil. Bir de ayın yedisine kadar tarih. Ona da dikkat ediyorum hep aldığım şeylerde. Burayı da yine batırdım. Neyse, zaten bugün her yer yağ olacak. Batacak. Leş duruma gelecek. Hiç sevmediğim şeyler. Uf, dondu. Bu kazak da nasıl bir kazak biliyor musunuz? Uzun, diz kapağıma kadar. Böyle çok cool bir kazak yani. Bol bir kazak. Yiyip yiyip belli etmez. Göbek möbek yok gözüküyor. Neyse, bunları da niye konuşuyorum onu da bilmiyorum. Yine saçmalıyorum. Fark etmez. Artık siz de alışın benim bu halime. Yapacak bir şey yok. Makarna burada ısınsın. Birazcık da çorba var. Çorba hemen kaynamaya başlamış bile. Bunlar da ısınsın. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an yemeğimi ısıtıyorum. Birazdan yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra tekrar, tekrardan nerede nasıl görüşürüz bilmiyorum. O zamana dek kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Kuru.
E, uyku vaktinde mi buldunuz böyle güzel güzel boya yapmayı, şey yapmayı?
Baksana benimkine.
Evet çok güzel ama uyku vakti çocuklar. Oyuncaklarınızı toplayacaksınız ve yatağınıza.
on altı. Bir sayayım bir. Saymam lazım çünkü ödevlerimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar benim çocuklarım her zaman böyle. Uyku vakti geldiği zaman böyle çok güzel böyle uyumlu bir şekilde oynarlar. Sessizleşirler. Sırf uyumamak için ama ne fayda, yatacaksınız çocuklar. Hadi yavaş yavaş oyuncaklarınızı toplayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Bu A notu almamızı almamı istiyorsanız şu anda video beğenin, kanalımıza abone olabilir. Bu kılıç anne.
Tamam. Hadi hadi.
Bu da da
Hadi siz de işlerinizi yapın. Hadi tamam. Ah gözüme soktu parmağını elini. Hadi daha benim bir yığın işim beni bekliyor. Mutfak berbat halde. Ben böyle oyalanıyorum. Arkadaşlar şuraları görseniz var ya. Ay inanmıyorum. Ben şok. Adam bir adam bir kutu yoğurdu yemiş. Daha bugün açmıştım. Ben diyorum size benim herif ekonomik kriz diye. Gerçekten ekonomik kriz. Bu yağ burada dursun da sabah patates kızartalım bari. Ay. Ne yapacağım ben arkadaşlar ya? Çok canım sıkkın. Hiçbir şey yapmak istemiyor. Çocukları yatırıp eğlenmek istiyor ama olmuyor. Hadi toplayın şuraları da. Şu an bütün annelerin şeyini çekiyorum. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi çocuklar. Delirttiler beni resmen.
B beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir,
Uykum da geldi sanki gibi gibi. Şimdi gelir sonra açılır. Neyse arkadaşlar ben kaçtım.
on iki tane kaldı.
Şunları şurayı toparlatayım.
on ikiye yapayım.
Ondan sonra da bunları yatağına fışfışlayayım.
Anne on ikiye yapayım tamam mı?
Sonra da işimi yapayım. Kaçtım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bakınız her yeri topladım. Çocuklarımı yatırdım. Zar zor uyumak istemediler bugün. Mutfağımı da temizledim. Her yeri mis gibi yaptım. Şimdi ay birazcık keyif zamanı. Eşim balkonda, eşimi bekliyorum. Vlogun kapanışı için. Beraber kapatacağız. Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep evdeyiz. Malum yarın hafta sonu cumartesi. Siz zaten bunu cumartesi günü izleyeceksiniz. Sokağa çıkma yasağı var. Bir yere çıkamıyoruz. Annem de dedi ki bana kapının önüne çıksana kızım, kapının önü iyi dedi. Dedim vallahi birkaç gün hep yağmurdu, dışarısı çamurdu. Çocukları çıkarmak istemedim açıkçası.
Ama yarın hava biraz güneşli olursa kapının önüne çıkabiliriz. Eşim de evde zaten. Çocuklara biraz güneş enerjisi lazım. İnşallah yarın yine güneşli olur. Hava durumuna bakmadım gerçi. Öyle işte eşimi bekliyorum şu an. Bulaşıkları makineye attım. Onlar yıkanıyor. Ben de böyle Beşiktaş battaniyesine büründüm. Biraz üşüdüm nedense. Oturuyorum. Arkadaşlar şu an eşime kahve yapıyorum. Benden kahve istedi. Orada oturan adam kalktı buraya geldi. Bunun içine bakıyor. Niye bakıyor sizce? Niye baktın?
Yani hani bir sakarlık yapmayasın diye böyle.
İçine tuz attın mı diye beni kontrol ediyor. Onu bir gün içeceksin. Ama o gün bugün değil. <laughs> Daha vakti var ama bir gün tuzlu kahve içireceğim ona. Hepiniz şahit olacaksınız arkadaşlar. Hazır mısın? Kendini ona hazırla aslında.
Sen kendine niye yapıyorsun?
Ben kahve içmeyeceğim ya. Ben normal bir bardak su alayım. Ay çarpışıyoruz şu an. Siz görmediniz tabii orayı. Arkadaşlar normalde o işe ben alınacaktım. Kime niyet, kime, kime kısmet. Gelin ata binmiş ya nasip demiş ya, gerçekten bu atasözü doğru. Normalde ben gittim oraya iş görüşmesine, ben girecektim orada çalışmaya. Bunun hiç niyeti yoktu. Hatta dedik ki sen bu işi yapamazsın. Bana ben dedim onu, sen yapamazsın, sen fazla konuşmuyorsun falan filan diye.
Ama ben ne dedim? Yapmak istemiyorum zaten dedim. Ben çünkü
Yapmak istemiyorum, beni zorluyorsunuz falan filan dedi etti. Şimdi kendisi oturuyor takır takır çalışıyor ve ne dese iyi sizce? Bana diyor ki sen yapamazsın bu işi. <laughs>
ya şimdi sabır konusunda sabrım var ya.
Ne yapayım yani şimdi telefonun içindeki müşterileri de bağırıp çığıracak halim yok ya.
Vallahi bağırırsın. Harbi diyorum bağırırsın ya. Bazıları o ya
Beni o kadar sinirli ve agresif tanıtıyor ki YouTube'a. Ay arkadaşlar ben Hollanda'dayken şeyde çalışıyordum. Neydi onun adı? Yaşlı, huzur evinde çalışıyordum. Orada bir tane yaşlı kadın vardı. İlk gün beni bir sevdi, bir sevdi, bir sevdi. Sen benim dostumsun, işte sen bana yardım edeceksin falan. E, Alzheimer hastası herhalde. Çünkü hani bir dediği ertesi günü tutmayan insanlar, insan tipiydi. Evet dedim, ben sana yardım edeceğim falan filan. Ertesi gün odasına gittim. Sen kimsin dedi bana. Ben senin dostunum <laughs> dedim.
<laughs>
Ben senin dostunum, hatırlamıyor musun dün hani benden dedim işbirliği yapıyoruz ya senden düşmanlara karşı dedim. Ben senin dostun. Hayır dedi, sen benim dostum falan değilsin dedi. Çık çabuk kapıyı ört dedi. Ben seni tanımıyorum dedi.
Biz nasıl tanıştık?
Şimdi nasıl tanıştık?
Evet arkadaşlar, biz nasıl tanıştık? Aslında bana bunu arkadaşlarım da çok soruyor. Siz nasıl tanıştınız diye.
Facebook'tan.
Biz Facebook üzerinden tanıştık. Birbirimizi Facebook'tan bulduk. Daha doğrusu o beni buldu. Ben onu bulmadım. O bir arkadaşını arıyordu. Bana mesaj attı. Çünkü ortak arkadaştı. Tabii habersizim ben ondan.
Ara ara.
Ben de ekli de değil kendisi bu arada. Ama ortak arkadaş ikimiz de ekli. Haberin var mı? Gördün mü? Biliyor musun nerede falan? Öylelikle benimle konuşmaya başladı kendisi. Sonra ben bunu aradım telefondan, şeyden, Messenger üzerinden. Oradan konuştuk çünkü. Yazışmaktan. İlk yazıştık mı? Biraz yazıştık, sonra oradan araştık herhalde. Sonra bu benim ses...
Ben orada Türkiye'deydim.
Evet, kendisi Türkiye'deydi. Temelli dönüşünü yapmıştı zaten. Bir senedir buradaydı. Ne yaptın hemen ilk sesimi duyduğunda?
Bir şey yapmadım.
Hadi lan. Etkilendim dememiş miydin? Şimdi niye kıvırıyorsun?
Şimdi kamera önünde etkilendim etkilendim olmuyor öyle iş.
Tabii olacak.
<laughs>
Neysen olsun. Yapmacıklık yok.
Yapmacıklık yapmıyorum.
Utanıyor.
He.
Utanıyor. Ay kıyamam yazık utanıyor. Ama aslında ben utanıyordum senden. O dönem. Bana da hatta çatlak domat çatlak domates diyordu bana.
Evet, çok utanıyorum. Ha, hemen kızarıyordu domates gibi.
<laughs> Ne?
Şimdiki gibi.
Hadi canım şimdi kızarma.
Ha, ama kızardı.
O sıcak basmıştır. <laughs>
<laughs>
Neyse işte.
O zamanlar da çok basıyordu seni sıcak kışın ortası.
Kış değildi. Yazın ortasıydı beyefendi. sekizinci yedinci ayın başlarında tanıştık biz. Bir de ben var ya bildim bunun benden etkileneceğini. Bir dakika.
Ha.
Ben bildim onun benden etkileneceğini.
Oyun mu oynadın?
Hayır.
İyi.
Baştan sana ne dedim? Sakın benimle evlilik falan düşünme, etkilenmeye falan kalkma. Ben öyle bir şey düşünmüyorum dedim. Başta söyledim. Yalan mı?
Ha.
Sakın dedim benden etkilenmeye falan kalkma. Evlilik mevlilik de benden aklından kesinlikle geçmiyor. Baştan ben konuşuyorum bunu. Çünkü ben benden etkileneceğinden adım kadar emindim. Niye bilmiyorum. Belki de kendime özgüvenimden dolayıdır. O da dedi ki yok dedi zaten öyle bir şey olmaz falan filan dedi. Ama ben de dedi evlenmeyi düşünüyorum dedi. Hani iyi birini bulursam falan filan. Sonra bu benimle daha da ilgilenmeye başladı. Sabahlara kadar benimle biz on yedi saat telefonun şarjı bile yetmiyordu. on yedi saat sabaha kadar yazıştık. Görüntülü araşmıyoruz ama yazışıyoruz. Çünkü beyefendi köyde olduğu için interneti kısıtlıydı.
Yazıştık sürekli. Baktım bu bana sorular soruyor. İşte hangi rengi seviyorsun, hobilerin neler falan filan. Baya baya ilgileniyor benimle. Ben de geri duruyorum, çaktırmıyorum ama o zaman da bir kız arkadaşımla aynı evi paylaşıyorum. Onu...
İstemem yan cebime koy dedi.
<laughs> Kız arkadaşımla aynı evi paylaşıyordum o dönem.
<laughs>
Çünkü onun, o evine gitmemişti. O dönem bende kalıyordu. Hatırlıyor musun? Makedonyalı bir kız vardı yanımda o dönem. O da bana dedi ki bu çocuk senden etkileniyor, senden ilgileniyor dedi. Ben de gerçekten mi dedim. Gerçekten dedi. Ama dedim ben istemiyorum dedim ona dedim. Falan filan ama ilgisi de hoşuma gidiyor yani. Şimdi ben dedim ya dün de ben kaçıyordum, o kovalıyordu çünkü. Bir, iki, üç derken baktım bu peşimi gerçekten bırakmıyor. Hatta bir gün dedim ki ya dedim sen dedim bekarsın dedim. Olmaz dedim falan filan.
Ne olacaktı?
Dedim
<laughs>
yani daha önce hiç evlenip ayrılmamışım. Dedim senden olmaz dedim. Sen dedim yoluna bak, ben yoluma bakayım dedim. Bunu vedalaştım yani. Aradan yirmi dört saat geçti. Ama aklıma da geliyor. Şimdi boşluğa düştüm. Yazanım yok, <laughs> arayanım yok. Sonra sen mi yazdın bana, ben mi yazdım sana, neyse. Sen de dedin ki sen ben seni düşünüyorum işte. Aklımdan çıkmıyor falan. Ben de dedim valla ben de boşluğa düştüm falan filan. Alacağım seni dedi. İnanmadım başta, ne yalan söyleyeyim.
Ya ben alacağım dedim ya alırım.
Bir de arkadaşlar biz birbirimizi yüz yüze görmedik. Biz tanıştık yedinci ayın başında, sekizinci ayın on altısında yani bir ay sonra biz evlendik. Böyle, böyle yıldırım bir şey bu. Sonra biz buna işleri pişirdik tabii, konuştuk falan filan. Sonra bu bana dedi ki gel Türkiye'ye dedi. Hemen dedi nikahlanalım dedi falan. Ben de o sıra Avusturya'dayım ama annem Türkiye'de. İyi dedim, tamam dedim. Hemen biletimi aldım. Ona da söyledim biletimi aldığımı. İstanbul Havalimanı'na Sabiha Gökçen'e uçmuştum hatırladığım kadarıyla. Sabiha Gökçen'e uçtum. İlk defa da birbirimizi yüz yüze göreceğiz. Artık şansa ne çıkarsa. Fotoğraftan başka bir şey görmedim. Telefon şeyde e, video görüşmesi de yapmadık. Ben giyinmişim, süslenmişim, püslenmişim. Sonra bir baktım kapıda bu beni bekliyor. Ama bu beni o kadar sıcak karşıladı ki yani sanki beni elli yıldır tanıyor. Böyle sarıldı, böyle hoş geldin falan filan. Aha dedim ne oluyoruz ya? <laughs> Bir şok oldum. Ama görünce de
Sana bir şey söyleyeyim mi?
bak yine böldün beni.
He, ama bizim evliliğimiz tanışmamızdan daha şeydi, komikti.
Niye?
Ha?
Yıldırım nikahı yaptım da.
Aynen. İşte diyorum ya bir pat diye nikah oldu diye.
<laughs>
Ondan sonra ben bunu gördüm, dedim ki ha bayağı da dedim tatlı yüzü falan varmış. Canlı insan fotoğraftan çok çok değişik. Sen fotoğrafa gerçekten ve kameraya daha değişik çıkıyorsun. Canlı daha değişiksin.
Değil mi? Ben kendimi bile beğenmiyorum kamerada.
Kameraya insan değişik çıkıyor. Mesela ben kendimi seyrediyorum bazen vloglarda. Aynadan baktığımda, vloga baktığımda daha değişiğim. Vlogda böyle sanki gözlerimin altı böyle gözlerim çökük gibi gözüküyor. Böyle değişik duruyorum yani. Neyse, sen beni gördüğünde ne hissettin canlı canlı? Ben seni gördüğümde çok beğendim.
Ben şimdi duygularımı saklayamayan bir insan olduğum için sen söyledin bile benim ne hissettiğimi.
Söylemedim.
Niye? Dedim ya çok sıcakkanlı dedik.
Ben sana bak, tam sıcak karşıladın ama beğendin mi?
Ee,
Nasıl içinde bir kıpırtı oldu mu? Vay çok güzelmiş.
beğenmesem, beğenmesem niye sıcak karşılıyor?
Ha ilk hemen kapıdan görür görmez beğendin.
E, tabii canım.
Ama bana sorular da sordu canım Türkiye'ye getirmeden önce.
Evleneceğiz de illa ki soracağız yani.
Tabii canım sordu. Boyun kaç, kilon kaç.
Ya şimdi ben
Ben de bunu bir azarladım orada. <laughs> Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi.
bak ne güzel gülüyoruz işte, hadi devam et.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, bir dahaki vlogda ve videoda görüşene dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.